Arkadaşlar herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Çok güzel müjdeli bir haber var arkadaşlar. Terra Lunc Coin güncel bir listeleme haberi geldi. Lunc Coin arkadaşlar son yükselişten sonra bildiğiniz üzere borsaların dikkatini çekmişti. Binance borsasında ve diğer borsalarda top bire girmişti. Listeli olduğu borsalarda ama listelenmediği borsalar da vardı. Delist olduğu borsalar da vardı ve yeni güncel bir listeleme haberi geldi. Bunu konuşacağız. Lunc Coin listeleniyor. Aslına bakıldığında son yükseliş birçok şeyi göstermişti. Bu listeleme haberi de bizi mutlu etti açıkçası. Ee, bu listeleme konusunu konuşacağız. Do Kwon sürecini, Lunc Coin yükselişe devam eder mi? Bunları ele alacağız. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Güncel bilgileri Lunc Coin, Terra Coin, kripto paraları, Bitcoin, Ethereum'u eğer takip ediyorsanız mutlaka bizi de abone olun. Bizi de takip edin. Biz sizlere her gün günde üç dört tane video yüklüyoruz. Takibi alarak tüm videoları görmüş olursunuz. E, ufak da bir duyurumuz var. D X P Token ön satış ön satış lansmanını gerçekleştiriyor. D X P Token da listeleme etabına geçecek arkadaşlar ve otuz otuz beş sent arası e, topladığımız tokenları yüksek fiyatlara satmayı hedefliyoruz. Ön satış fiyatı bildiğiniz üzere listeleme fiyatından uygun oluyor ve topladığımız fiyata yarın bir gün yüksek fiyatlara satacağız. Linkler, açıklamalar ve yorumlarda tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Gel gelelim konumuza. Şu listeleme konusuyla başlamak istiyorum. Binance ve C Z tarafından kurulan, bakın Binance ve C Z ile birlikte kurulan, desteklenen ayrıca merkezi olmayan borsa AsterDex Lunc listelemesini gerçekleştirdi. Hayırlı uğurlu olsun. AsterDex evet güncel bir borsa, Dex bir Dex borsası ama burada önemli isim Binance ve C Z tarafından kurulması. Yani C Z'nin bir diğer jesti diyebiliriz. C Z bildiğiniz üzere Binance'de her e, şeyde her ay düzenli lunc yapıyor. Aynı keza güncel bir Dex borsasında da Lunc'u listeledi arkadaşlar. Lunc listeleme haberi hepimize hayırlı uğurlu olsun. Önemlidir. Binance'in ve C Z'nin desteği halen Lunc'a devam ediyor. Bu çok çok büyük bir şey aslına bakıldığında ve yeni listelemeler de gelecektir. Bu haberden sonra bakın emin olun bir iki listeleme daha Lunc Coin'de görebiliriz. Son yükselişten sonra çok fazla dikkatleri üstüne topladı çünkü. Şu anda da yüzde otuzluk bir yükseliş var. Lunc Coin'de tekrardan harekete geçti. Peki kısa vadede ne olacak? yüzde üç sıfır yetmiş bir, yüzde on iki hareket gösterebilirse yetmiş bir yetmiş iki bandı, dört sıfır yetmiş bir yetmiş iki bandı kırılabilirse işte o zaman tadından yenmez. Burada yüzde altmışlık bir hareket gel- geliyor diyebiliriz. Yani üç sıfır bire belki bugün bile gelebilir arkadaşlar. Çünkü bak burada e, ufak çaplı bir yükselen, çok ufak bir yükselen var. Çok çok ufak. Ama bu yükselene e, fitilleyeceği nokta yetmiş yetmiş bir. Buraları kırabilir. Buranın da üstüne çıkarsa üç sıfır bire biz hayırlı olsun deriz kısa vade içerisinde. Önümüzdeki peki süreçte bizlere ne bekliyor? Güncel seviyelerimizi verelim. üç sıfır on üç ve on yedi benim artık güncel seviyem.
E, gelmesini beklediğim üç sıfır on üç ve üç sıfır on yedi dolar benim güncel LUNC Coin tahminimdir. E, kısa vadede yetmiş ikiyi kırabilirse şayet buradan yukarı yüzde doksan sekiz, şu anki fiyat itibariyle yüzde yüz elli dokuz, dipten yüzde dört yüz yetmiş neden olmasın? Olabilir arkadaşlar. LUNC Coin her an her şeyi yapabilir. Yani şu dönemde, şu süreçte yapabilir. Çünkü Do Kwon süreci var. Do Kwon'a da iki gün kaldı. Do Kwon'dan açıklamalar olacaktır. Avukatlarından açıklama gelecek. Savcıdan, hakimden vesaire. E, ve bu son iki günlük süreçte bizleri e, yükseliş bekliyor olabilir. Çünkü bize gelmeyen bilgiler e, bildiğiniz üzere e, bilgileri alan kişiler tarafından yapılan hareketler LUNC Coin'in fiyatını yükseltiyor. Tabi bize gelmez, işte atıyorum yatırımcıya gelmez ama e, LUNC Coin'de fiyat yükseliyorsa bilin ki orada pozitif bir haber akışı vardır. Henüz daha bize gelmedi ama illaki o da gelecektir arkadaşlar. Binance ve C Z'nin kurucusu olduğu Asterdex'in de e, LUNC'u listeleme haberi oldukça iyidir. Bu da ivmeyi hareketlendirebilir. Güzel bir haber, yukarıya yönü çevirebilir arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce LUNC Coin kaç dolar olacak? Yorumlarda bunu biraz tartışalım. Ee, Türk lirasıyla da yorumlayabilirsiniz. İşte bir T L olur mu? elli, elli kuruş olur mu vesaire. Ee, mutlaka yorumlarda böyle bir sirkülasyon yaratalım. LUNC Coin ile ilgili fikirleriniz kaç dolar olur, yüzde ne kadar yükselir yazın arkadaşlar. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Twitter'dan, Telegram'dan, YouTube'dan bizleri takibe alın, mutlaka alın arkadaşlar. Ayrıca bu D X P token'ı da ön satıştayken incelemek isteyen, satın almak isteyen dostlarımız ön satışta uygun fiyata satın alabilirler. Linkler açıklamalar ve yorumlarda. Nasıl satın alacağınıza dair videoyu da açıklamalar ve yorumlara katacağım. Oradan da inceleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.